Ne kadar yapabiliyorsak, ne yapabiliyorsak şu anda onlar sıkıntıda. Dün biz sıkıntıdaydık. Çanakkale'ye altı bin tane Müslüman geldi. Çok daha fazlası geldi de altı bin tanesi şehit oldu. Çanakkale'de en çok şehidi veren kim? Çanakkale'de en çok şehidi veren belde neresi? Halep. altı bin şehit. altı bin. altı bin şehit vermiş Halep. Halep'teki Müslümanın ne işi var Çanakkale'de? Ümmet bilinci. Osmanlı yıkılırsa yarın bana gelecekler. Adam bunu biliyor. Bildiği için ne yapıyor? Halep'ten kalkmış, hanımını çocuğunu bırakmış, gelmiş Çanakkale'de savaşmış. Şehitliğe gittiğinizde göreceksiniz. altı bin mezar var. Üstünde Halep yazıyor. Üsküp yazıyor, Prizren yazıyor. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden isimler var. Kastamonu var mesela. En çok Kastamonu. En çok şehit veren Anadolu ili neresi? Kastamonu. Ama Halep ondan bile fazla. Hani diyorlar ya bize sizin ne işiniz var Halep'te ya? Bize ne Halep'ten kardeşim? Halep'teki adamın ne işi vardı Çanakkale'de? Bu adam kanıyla canıyla geldi bizim için. Allah için şehit oldu. Cihat yaptı. O buraya geldiyse ben de oraya giderim.